Bul beni sokaklarımda, kendime yalanlarımdan kurtulmak zor olsa da ayaktan koş tekrar. Kim bilir kaç kez düşündün, geçmişin raflarında aldığın dersler ortada. Bu kısır döngü hep var. Kaçma, bu senin kavgan, gerekirse aç kal. Gözün belanın üstündeyken etrafını çak. Sarar bir an yalanlar beraberken tamam da biz ayrı düştük hayallerin düşerken yamaçtan emekle mi? Gel ve babamın ellerinden oku. Bu güneş yüzüne doğdu, dostlarında gölgen olur. Burada kartallar göklerde değil, hep çukurda solur. Ve sakın sırt çevirme, onlar elin kolun. Bu derin konu çünkü aile her şey demektir. Namerdi bulmak için yarı deşmen gerekli. Zırhında bir aslan yeter ki koca yürekli. Bir kez girince çıkamazsın artık, geçmişin terk etti. Öfken intikam aracı, kalbin aynı yanardağ. Çünkü bu ihanet intihardan acı. Düşmekten korkma sakın, ayaklanmak ilacın. Ve hasmın kalbinde bir çocuk uyur, bilinmez amacı. Bul beni sokaklarımda, kendime yalanlarımdan kurtulmak zor olsa da. Söyle. Ayaktan koş tekrar. Kim bilir kaç kez düşündün, geçmişin raflarında aldığın dersler ortada. Bu kısır döngü hep var. Bul beni sokaklarımda, kendime yalanlarımdan kurtulmak zor olsa da ayaktan koş tekrar. Kim bilir kaç kez düşündün, geçmişin raflarında aldığın dersler ortada. Bu kısır döngü hep var. Bul beni sokaklarımda, kendime yalanlarımdan kurtulmak zor olsa da ayaktan koş tekrar. Kim bilir kaç kez düşündün, geçmişin raflarında aldığın dersler ortada. Bu kısır döngü hep var.